Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arda'nın canı elma istedi arkadaşlar. Kırmızı elma şekeri. Arda çok seviyor arkadaşlar. Hadi dedim bir de elma şekeri yapıvereyim. Ben devamlı yapıyorum Arda'ya. Dışarıdan almıyoruz arkadaşlar. Dolapta da baktım elmalarımız kalmış zaten. Elma tüketmiyoruz şu aralarda. Hep yaz meyvelerini daha çok tüketiyoruz. O yüzden 2 tane elmamız kalmış arkadaşlar. Onu da dedim hadi elma şekeri yapıvereyim hadi Arda'ya. Ondan arkadaşlar bakın böyle 2 tane elmamız var. Bu şekilde sizi şöyle göstereyim. Altını ben folyo koydum arkadaşlar. Böyle elmaları buraya koydum. Arkadaşlar bakın. Bu da böyle karıştırıcı arkadaşlar. Tahta karıştırıcı bunlar. Kaşık arkadaşlar. Ben bunlardan böyle arkadaşlar 3'er tane bir araya getirdim. Bunları elmaları bu şekilde böyle sapladım arkadaşlar. Bunları da böyle tahta kaşıkları da böyle kullanıyorum. Bir de şekerimiz var arkadaşlar. Çay bardağıyla. Tenceremizi de hazırladık. Yanında kaşığımız da var arkadaşlar. Gıda boyamız da burada. Kırmızı gıda boyası aldırıyorum. Öbürkü gibi sevmiyor sadece şeker olduğu için. Ondan kırmızı gıda boyası da var evde zaten hazırdı. Benim hep duruyor arkadaşlar. Ondan şimdi arkadaşlar Arda'ya elma şekeri yapacağım. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şimdi şekerimizi boşaltıyoruz önce. Arkadaşlar şimdi erisin gıda boyasını birazdan ekleyeceğim içine. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Bakın şekeri böyle koydum. Bir çay bardağı şekeri. Şimdi de gıda boyasını ocağa ateşi yakacağım. Koyacağım, eriteceğim biraz arkadaşlar. Gıda boyasını koyacağım. Sizi de gösteririm arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şeker ateşi koydum. Küçük ocakta. Biraz içini su damlatacağım. Biraz su koydum arkadaşlar. Bakın biraz daha su damlatıyorum. Şekerin erimesini sağlayacak. Biraz daha katalım. Çay kaşığının ucuyla arkadaşlar gıda boyası koyacağım içine. Bakın bu şekilde.
Bakın şeker erimeye başladı. Gıda boyası da hemen çay kaşığının ucuyla koydum. Rengi dönmeye başladı bile. Şeker de eriyecek arkadaşlar. Sonra eridikten sonra arkadaşlar elmalarımızı bu şekerli harca beleceğiz. Sonra folyonun üzerine koyacağız arkadaşlar. Sonra da dolaba açacağız arkadaşlar. Dondu mu elmalarımız hazır hale gelecek. Arda da afiyetle yiyecek arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok iyiyiz işte. Böyle akşam yemeği, bulaşık, talaşık, evin işi. Bugün bizim burada çarşamba pazarımız vardı arkadaşlar. Pazara çıktık Arda'yla, biraz alışveriş yaptık. Hastalık dolayısıyla korkuyoruz da hemen birden gidip döndüm arkadaşlar. Hemen kenardan aldım bir şeyler, hemen döndüm. Bakın arkadaşlar, kıvamı bu şekilde oldu. Sizi de şöyle göstereyim. Biraz su bile eklesek birazcık daha güzel olacak gibi sanki. Hemen bir çay kaşığı kadar falan. Bakın eridi. Baya koyu oldu. Bir çay kaşığı daha eritmek için bir çay kaşığı kadar daha su ilave ettim arkadaşlar. Bakın tam kıvamını aldı. Şimdi bunu elmalarımızı batıracağız arkadaşlar. Ocaktan indireceğiz. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Kaynamaya başladı bakın. Şöyle göster Arda. Bak kaynamaya başladı şeker. Rengiyle özleşti iyice. Bakın bu şekilde arkadaşlar. İyice eridi şekeri. Şimdi elmaları beleceğiz arkadaşlar. Şimdi ocaktan indiriyorum. Kaynadı. Bakın bu şekilde. Evde de böyle Arda'ya elma şekeri. Arkadaşlar bakın. Şimdi elmaları koyalım şöyle. Bakın. Ardacığım çekiyorsun değil mi?
Evet, çekiyorum.
Bakın arkadaşlar bu şekilde. Bakın arkadaşlar. Kaşıkla böyle elmaların her tarafına beliyoruz arkadaşlar. Bakın evde çocuklarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Dışarıdan almaktansa evde basit. Ben Arda'yı hep böyle sürekli yapıveriyorum can istediği zaman. Hadi bugün bir daha dedik yapalım. Hem video atalım, görmeyenler görsünler. Yapımını basit olduğunu. Herkes yapar Arda dedim.
Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bu elmamızı iyice yaptık. Süzdürüyoruz kalanın içine. Sonra ben arkadaşlar tabağa folyo yerleştirdim bu şekilde. Folyonun üzerine koyacağım. Bunu dolaba atacağım sonra arkadaşlar. Bakın bu şekilde böyle yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Şimdi bunu da koyacağız etrafına. Bakın arkadaşlar. Aynı hazırlar gibi oluyor arkadaşlar. Kan kırmızı. Çocuklar zaten elma şekerinin kırmızılığına aldanıyor. Annem de beni hep reçellerin renginden yapıveriyordu. O zamanlar tabii <laughs> böyle gıda boyası yoktu arkadaşlar. Reçellerin, erik reçellerinin rengiyle annem de beni evde böyle elma şekeri çok yapıveriyordu. Eskiden biz de yiyorduk ama böyle gıda boyası falan yoktu arkadaşlar. İşte bu şekilde arkadaşlar. Her tarafını iyice eşit yaydırttırdık. Kalmadı arkadaşlar. Bakın. Şurada biraz kalmış. Orayı da yapalım. Bakın arkadaşlar, işlem tamamdır. Elmalarımız oldu. Şimdi bunu iyice sarkıtacağım. Onu da onun yanına koyacağım arkadaşlar. Folyoyu koymamın sebebi yapışmasın diye arkadaşlar. Dolabı girince. Bakın daha bile bizim şeyimiz kaldı. Onu da bir dahakinde yaparız arkadaşlar. Yarın isterse. Bakın şöyle yerleştirelim. İşte bu şekilde. Bakın yapımı çok basit. Şunu alalım ocağa. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, aynı hazırlar gibi oldu. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bu dolabı girecek arkadaşlar. Kıpkırmızı oldu. Ne yaptık arkadaşlar? Hemen bir çay bardağı şeker koyduk. Biraz içini su koyduk arkadaşlar. Çay bardağının hemen şöyle şurasında. Yarım bile değil yani. Yarım olursa zaten çok olur. Ondan hemen arkadaşlar bir çay bardağı şekerin içini biraz su koyduk. Ocakta kaynattık şekeri. Eridi arkadaşlar. Hemen ucuyla arkadaşlar kaşığın. Bakın bir daha göstereyim. Hemen bu şekilde. Bakın. Hemen kaşığın ucuyla gıda boyasından koydum. Kaynattım arkadaşlar. Kaynattıktan sonra arkadaşlar eridi ocakta. Eridikten sonra tencereyi buraya yanımıza aldık. Tezgahın üzerine. Elmaları zaten hazırlamıştık. Bu kaşıklardan koymuştuk. Bakın şöyle tahta kaşıklardan. Ben bunları pikniğe falan gidince kullanıyorum. Böyle arkadaşlar üçer tane saplamıştım zaten, ayarlamıştım, gördünüz. İşte bu şekilde o harcın içini beledik elmaları arkadaşlar. Folyo koydum tabağın içine. Folyonun üzerine elmaları böyle bu şekilde yerleştirdim. İşte arkadaşlar böyle elma şekeri oldu. Ben Arda'yı sürekli bu şekilde elma yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu dolaba koyacağım. Dolapta donacak.
İşte bu şekilde elmamız hazır oldu. Siz de evde çocuklarınıza canınız istediği zaman kendinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Elma şekerimiz bu şekilde. Bakın ne kadar güzel oldu. Her tarafını da işledi. Şimdi bu dolabı gidecek arkadaşlar. Dolapta donacak. Baloncuk bile olmuş bakın. Hazır almaktansa işte ben bu şekilde Arda'ya evde çok yapıyorum arkadaşlar. İstediği zaman gece bile yapıveriyorum arkadaşlar. Hazır almıyorum. Kendim böyle hemen yapıveriyorum. Pratik oluyor. Siz de çocuklarınızı yapabilirsiniz. Bakın güzel bir böyle değişik bir şey oluyor. İşte arkadaşlar elma şekerimiz de bu şekilde. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Elma tarifi verdik. Elma şekeri tarifi verdik sizlere. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like butonuna, zil butonuna basmayı, abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Kanalımız daha çok yeni, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Abonemiz artsın. İnşallah destek olursunuz da 1000 abonelere ulaşırız. Daha çok yeniyiz. Çok küçük bir aileyiz arkadaşlar. Büyümeyi istiyoruz artık. Siz de desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ailemizi biraz daha büyütürsek daha iyi olacak bizim için. Bütün kitlelere ulaşmış olacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Elma şekerimiz de bu şekilde. Şimdi dolabı gidecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. İyi günler arkadaşlar.